Hepinize merhaba. Bugün e, adımı değiştirdim YouTube kanalımın arkadaşlar. Parkur Kraliçesi değil arkadaşlar. Bundan sonra adım Eğlence Kızı arkadaşlar. Açıklama ekleyin. Adımı değiştirdim. Adımı değiştim. Aynen arkadaşlar, adımı değiştim. Kay tüm oynatma listelerini. Aynen arkadaşlar. İşte oraya açıklamanı falan yazdım. Bundan sonra adım Eğlence Kızı arkadaşlar. Eğlence Kızı kanalına abone olun arkadaşlar. yirmi dört tane videomuz var arkadaşlar. Bye.